Çok şükür sonunda aldık şu Levita adasını. Darülİslam toprağı asıl sahiplerine kavuştu. Endülüslüleri de buraya yerleştirince mamur edeceğiz burayı.
Amcam Kemal Reis'in yaptırdığı mescidin kalıntılarıdır. Bir Müslüman yurduna önce mescit yapılır, şehir onun etrafına kurulur derdi. Hepimiz bir elden yapmıştık bu mescidi. Şimdi kalıntıları kalmış.
Bu adanın bizim olduğunun en büyük alametidir bu mescit. Merak etmeyesin. Ada gayrı bizimdir Piri. İlk işimiz mescidi onarmak olacak.
Venedik askerlerinin ne işi var burada reis? Savaşa gelmiş gibi hepsi.
Franco gelmiştir anlaşma kağıdını vermeye.
Franco. Tetik durun Leventler. Belli ki bir bela çıktı karşımıza.
Sen de kimsin? Ne cüretle Franco'yu böyle getirirsin karşımıza?
Aslanım ben. Venedik'in denizlerdeki aslanı. Modo'nun yeni başkomutanı Marco Gabriel.
Gabriel. Her gittiğin yere bela götürüyorsun. Şimdi sıra buraya mı geldi?
Meşhur korsan görkemli Poseidon. Bir zamanlar denizlerde köpek balığı gibi geziyordun. Şimdi Türklerin minik kancık köpeği olmuşsun.
Levita adası sizinmiş gibi gelmişsiniz buraya. Adayı size bırakmam. Şimdi çekin gidin buradan.
Biz Franco ile anlaşmayı yaptık. Sen kimsin de anlaşmayı tanımazsın?
Modo'nun yeni başkomutanıyım dedim ya. Anlamadın herhalde. Anlaşmanızı da tanımıyorum.
Ben antlaşmayı Franco ile yaptım. Onu tanırım, seni değil.
Demek Franco ile yaptın. Franco'nun kafasını kestim, anlaşmanızı bozdum. Size değil ada, tek karış toprak bile yok.
Sen buraya barışı bozup savaşmaya gelmişsin belli ki. Tercihin söz yerine kılıçsa o vakit kafanı keser, kanından mühürlerim antlaşmayı.
Senin gibi daha önce çok tehdit eden oldu da hepsinin başını kesip gemilerinin direğine astım. Levita adasından vazgeçmezsen senin sonun da öyle olur.
Bizim olandan vazgeçmiyoruz. Yalnızca şu mescit bile buranın bizim olduğunun ispatıdır. Sen de sizin olmayana göz dikme ki oymayalım o gözlerini.
Sen Hızır olmalısın. Dinle beni. Daha önce çok Müslüman yurdu basıp camilerini kiliseye çevirdim.
Bu yıkıntıyı da yıkar, yerine yeni bir kilise yaparım. Ada benim olur. Oruç. Sen ve kardeşlerin geçmişte yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Er geç intikamımı alacağım sizden. O yüzden ada meselesini uzatıp ölümünüzü hızlandırmayın.
Ne vakit kuyruğuna bastık. Ne vakit kafanı ezdik de kinlisin bize.
Zamanı gelince onu da öğreneceksiniz. Levita için anlaşma falan yok. Sakın buradan tek bir toprak bile almaya kalkışmayın. Ne zaman ki barış biter, savaş başlar, o zaman adanın hükmünü kılıçlarımız verir.
Sen savaşı bugün başlattın. Bu Darül İslam toprağını size asla bırakmayacağız. Burada taş üstüne taş koyacağız. Karşılık verip kılıçlar ortaya çıkarsa o vakit omuz üstünde baş komayız.